Simit Medya'ya hoş geldiniz. Benim adım Abdullah Simit ve bugün e, Hira Event Festivali'ne geldik. Aachen'dayız, yüz nokta beş Arena'dayız ve e, hepinizi bekliyoruz. Festivalde neler var neler yok hepimiz birlikte göreceğiz. İlk standımıza geldik festivalin. Yünle alakalı e, eşyalar satıyor. Bakalım neler var. Merhaba, hoş geldiniz Simit Medya'ya.
Hoş bulduk, merhaba.
E, Standınızı gördük, çok güzel görünüyor. E, neler satıyorsunuz burada?
Burada yün ürünler satıyoruz. Yün yorgan, yastık ve yelek şekilde. Sağlıklı olduğu için o ürünlere tercih ediyoruz satmak için.
E, hepsi el yapımı mı?
El yapımı, evet.
Peki nerede yapılıyor?
Atölye Türkiye'de.
Evet.
Türkiye'den burada gelip satışını sunuyoruz.
E, dükkanınız nerede şu anda?
Amsterdam Akbarstraat'ta dükkanımız mevcut.
İlk festivaliniz mi burada şu an e, ürününüzü sergilediğiniz?
Evet, ilk e, fuarımız bugün burada.
O zaman iyi başarılar diliyoruz. Ki ürünlerinizi e, gösterir misiniz?
Evet, tabii ki. Orada e, yorganımız var. Yün yorganımız yüzde yüz içindeki yün, dışı da yüzde yüz pamuktur. Yıkanabilir dört yüz e, otuz derece dört yüz sıkmada ve alyaz, alyazımız var orada o şekilde. Çocuklar için de mevcut.
Sağlık açısından iyi diyordunuz. Bu yorganla da alakalı mı?
Aynen. Çünkü yün nefes al-, aldırır, yani terletme öner. O yüzden yani yün tercih ederiz yani.
Fiyatları ne kadardır?
Fuara özel indirimimiz var şu anda. Normalde yüz otuz oran ürünler yüz eurodan yüz altmış euroya gidiyor. Yani fuara özel yüzde yirmi ortalama bir indirimimiz mevcut.
Çok güzel. Peki buralarda ne var?
Bunlar yıkanmamış yün, yani sağlık için kullanabiliriz. Yün ilacımız, doğal takviyeler, akyun sakızı, koyun yağısı.
Bu koyun yağı nerede kullanabiliyoruz?
Ağrıdığınız yerlere kullanabilirsiniz.
Hmm.
Alzheimer olan kişilere, yani o şekilde.
Ee, devam edelim. Burada neler var?
Bunlar çocuk patiklerimiz, yetişkin patiklerimiz.
Bunlar da yüzde yüz yün değil mi?
Bunlar yüzde yüz yün aynen. Bu şekilde.
Çok güzel.
Yeleklerimiz çocuklar için aynı şekilde. Bu da aynı şekilde yüzde yüz yün olarak kullanabiliriz.
Evet, e, görüyorum çok güzel eşyalar satıyorsunuz. Burada da yelekler var. O zaman size e, başarılar diliyoruz. E, iyi günler ve teşekkürler.
Şimdi biz e, Serdar abinin standına geldik. Kendisi sanatla uğraşıyor. E, hoş geldin Serdar abi.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Eyvallah. Festivali nasıl buldunuz şimdiye kadar?
Vallahi güzel, e, bir gezme imkanım oldu kısa bir. Güzel geçeceğine in- inanıyorum, inşallah da geçer.
E, İlerleyen saatlerde daha da kalabalık olur diye umuyorum. Siz görüyorum sanatla uğraşıyorsunuz. Şu anda e, ne çalışması yapıyorsunuz?
Besmele çalışması yapıyordum. E, Arapça besmele çalışması. E, böyle zemin üzerine, zeminde kendim boyuyorum. Böyle laymantların üzerine bu şekilde çalışmalar yapıyorum. Tabii kağıtların üzerine de yapıyorum aynı şekilde ya da deri fermanların üzerine.
Evet.
Böyle şimdilik besmele çalışması bitirmeye çalışıyorum.
Kolay gelsin. Çok iyi görünüyor. E, hepsi el yapımı. Kaç senedir yapıyorsunuz?
on beş seneyi aşkındır yapıyorum bunu.
Başka e, ne sergilediniz burada? E, neler yapıyorsunuz?
Burada da böyle çeşitli kağıtlarım var. Meş kağıtları bu tarz mesela. Bu boşluklara da isteyenlerin isimlerini ya da yani arzu ettikleri şeyleri yapıyorum. Ya da Osmanlı fermanları var böyle asmalı. Bunlar da çok rağbet görüyor. Bunlar da e, yapıyorum. Ya da
Peki bu derinin üstüne neyle çizim yapıyorsunuz?
şöyle göstereyim. Bu tarz kalemler var. Keçeli kalemler. Bunlar çıkmıyor da kalıcı zaten, permanent kalemler.
Hı.
Bunlarla e, güzel desenler vererek aynı buradaki örneklerde gördüğünüz gibi o şekilde isimlerini yazıyorum ya da istedikleri herhangi bir şey.
Kaç dakika sürüyor? Şimdi mesela bu deri kağıdının üstüne iki isim yazdırmanız.
Yani bir dakika sürüyor.
O kadar çabuk. Oo, çok güzel. Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar da yirmi, yirmi beş, otuz, işte malzemenin büyüklüğüne göre, e, yazdırdıkları şeye göre değişiyor.
Oo, çok güzel ve çok uygun.
Ya da böyle anahtarlıklar var. Anahtar, anahtarlıkların üzerine de yazıyorum. Ya da bileklikler var. Böyle çay altlıkları falan var.
O, Serdar abi birazdan sizin standınıza uğrayacak gibiyiz. Ee, peki başka neler var burada?
Burada da işte aynı şekilde fayanslar var. E, fayansların üzerine de yapıyorum. Burada hazır tablolarım var. Bunları ben yapmadım sadece. Bunlar hazır. E, ama dekor olarak e, yani güzel duruyor gerçekten duvarlarda. Ben de kendi evimde kullanıyorum. O yüzden bunları da tavsiye edebilirim. Büyük e, malzemelere de yazıyorum. İşte yuvarlak şeyler var. Onlar tamamen ahşap zaten.
Peki bunlar şimdi Türkiye'den mi geliyorlar ya da burada mı?
Bunlar Türkiye'den. Evet, bunlar Türkiye'den. Hatta şu fermanlar da Türkiye'den. Bunları Türkiye'den bastırdım. Kendim gidip aldım. Bunların tasarımını da ben yaptım hepsini. Ondan sonra dijital baskı olarak aldım. Üzerlerine yazıyorum işte.
Burada bir dükkanınız var mı? Ee, sizi görenler beğenip e, bir şey almak isteyenler için.
Şu anda yok maalesef. A- Düşünüyorum aslında. Hep kafamda öyle bir şey var. Umarım açabilirim inşallah nasip olursa. Ama online üzerinden satışlarımı yapıyorum tabii ki. Yani Instagram'da aktifim. Inkhearted Man diye zaten şurada mürekkep yürekli adam Türkçesi aslında. Ama Inkhearted Man olarak aratınca zaten çıkıyorum direkt.
Teşekkürler, iyi satışlar.
Biz Simit Media kaligrafi çizimimizi aldık. Siz de beğendiyseniz siz de Serdar abiye gelip yaptırabilirsiniz. Ve şimdi Ömer abinin yanındayız. Kendisi tesbih vesaire satıyor. Ee, Ömer abi hoş geldin Aachen'a.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Yani biz hoş geldik diyelim daha doğrusu.
Çok sağ ol. <laughs> Aynen. Nereden geliyorsunuz?
<laughs> Ben Ömer Kirazlı, Almanya Hannover'deyim. Orada mağazam var tesbih üzerine. Yani bir nevi tesbih kültürümüzü devam ettirmeye çalışıyoruz. Kendi kültürümüzü. Yani koleksiyonerlere özel, yeni başlayanlara özel bu şeyimizi aşılamaya çalışıyoruz, kültürümüzü. Bir nevi böyle güzel atmosferler olduğu zaman da değerlendirmeye çalışıyoruz.
Kaç senedir bu işle uğraşıyorsun abi?
iki bin on dokuzdan beri bu işle uğraşıyorum. E, iki senedir de Hannover'de mağazam var tesbih üzerine. Önceden koleksiyonerdik. Şimdi bu iş hem ticaret hem koleksiyoner derken bu şekilde millete hem aşılamaya çalışıyoruz hem de güzel bir zaman geçirmelerine faydası oluyor.
Çok güzel. Peki sırf e, mağazada mı satış yapıyorsunuz ya da online üzerinden?
Instagram ve TikTok üzerinde var daha çok. Kiralı tespihçilik, yani burada zaten yazıyor. TikTok'ta ve Instagram'da kiralı tespihçilik olarak girdikleri zaman bizi görürler. Oradan online sipariş ver-, veriyorlar, öyle gönderiyoruz. Kişiye özel, yazılı, özel tasarım kutularımızın içinde gönderim yapabiliyoruz.
E, peki siz de TikTok'ta canlı...
Mezat yapıyoruz. Açık artırma tabii.
Öyle yapın.
Hem keyifli geçiyor hem insanlar oradan daha güzel iletişim kurabiliyoruz.
Evet, evet, evet.
Sırf insanların gelip bize e, muhatap olacak bir yer olması için dükkan açtık. Ki insanlar hem dükkanımıza gelsin hem böyle fuarlara çıkıyoruz.
Evet.
En azından belki on beş tane fuara çıkmışızdır bu şekilde.
Bakalım bu Aachen'a geldik. İnşallah güzel geçer. Kehribar ve oltu taşı üzerine yoğunlaşıyoruz. Özelliğimiz kehribardır. Kehribar biliyorsunuz çam ağacının yıllanmış reçinesidir. Toprak altında fosilleşmiş milyon yıllık bir fosildir. Adı üstünde şifa taşıdır kehribar. Bizim milli kehribarımız Erzurum oltusu var. Erzurum oltusu oradan gelen. Onlar işte gümüşlüsü, saf olanı var. Kehribar, ateş kehribar, sıkma kehribar daha çok e, Osmanlı ürünlerimiz var mesela. Eski antika ürünlerden yaptırdığımız, kendi yaptırdığımız ürünler. Bu şekilde bayan takısı, işte yüzüklerimiz falan var ön tarafta.
E, peki tesbihler nereden geliyor?
Çoğunluğu Türkiye'den geliyor. Sadece kehribarları Rusya, Kaliningrad tarafından falan getirtiyoruz. Ama geri kalanı hemen hemen Türkiye'den geliyor. Ya biz her zaman ben kehribardan yanayım. Bana biri gelip tespih sorsa ben her zaman kendi orijinal kehribarımızı e, söylerim. Çünkü hem şifadır. Yani on tane bir e, sıkma kehribar, ateş kehribar alacağınıza onu biriktireyim, edeyim diyene kadar evet, bir tane orijinal ürün olsun elinizde kehribar olarak. Bundan yanayız. Genelde onu söylüyoruz ama tabii ki herkesin bütçesi yetmiyor. O zaman da ateş kehribar, sıkma kehribar daha uygun. Her bütçeye göre olan tespihlerimizden de sunuyoruz.
Peki fiyatı ne kadar mesela? Bu mu kehribar?
Evet, bunlar e, fosil kehribar dediğimiz. Bunun fiyatı mesela seksen beş eurodan başlıyor. Kademe kademe, gram gram. Bunlar gramla satıyoruz zaten. Gramına göre, yapan ustanın işçiliğine göre üzerine koyarak gidiyoruz.
Evet. Peki bunu çekerken e, sağlık açısı olarak e, ne avantaj oluyor?
Normalde bir tabii dokunmanız lazım. E, bayanlarda falan mesela bu kolyeleri var. Guatr hastalığına falan iyi geliyor. Çocuklar e, kehribarda diş çıkarmasına, sinir stresi biraz daha sakinleştiriyor özelliği vardır. Yani adı üstünde e, şeydir, şifa taşıdır kehribar. Almanlar Bernstein diyor mesela. Onlar daha çok çeşitli yerlerde kullanmışlar mesela bunları.
Hmm.
E bizim Türkler de tesbih olarak kullanıyorlar. Biliyorsun Osmanlı'dan gelen bir adettir bu.
Evet.
Şimdi damla kehribar olarak kullanılsın yani bunlar.
Evet. Hem zikir çekip hem de sağlık için.
Tabii. Aynı biz her zaman diyoruz tesbih sallamayın, çekin.
Evet. Aynen, aynen.
Çünkü zikir aletidir bu kendisi. O yüzden sallamalık isteyenlere bu şekilde zaza tespihlerimiz var mesela bunlar. Bunları sallamalarını tavsiye ediyoruz daha çok ellerinde.
Evet.
Ama öbürleri zikir aletidir. Genelde sallamasınlar, çeksinler.
Evet.
on bir tane taşı vardır bunda da mesela. Bunda namazda kullanabilirsin. üç kere çektiğin zaman otuz üç oluyor zaten. O yüzden yapılmıştır.
Evet, Ömer abi ve tespihleri e, beğenen Instagram ve TikTok'ta takip edebilirler. Her şey için teşekkürler abi.
Aynen. Ben teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Ee, burada olmaktan gerçekten sizleri de görmekte mutluluk duyarız. Aachen çevresindeki bütün herkesi bu güzel atmosfere bekliyoruz. Üç gün boyunca buradalar. Buradayız yani. Gelsinler, çoluk çocuk burada eğlensinler, günlerini geçsinler. Kiralık tespihçiliği nerede bulabiliriz? Tekrar söyleyeyim. Hannover'de mağazamız var. TikTok ve Instagram'dan kiralık tespihçilik yazdıkları zaman biz karşılarına çıkarız.
Çok sağ ol abi. Başarılar diliyoruz. İyi satışlar.
Teşekkür ederim. Memnun oldum. Sağ olun.
Sen de.
Evet arkadaşlar, bugünkü e, starı da e, bulduk. Murat Tavlı. Hoş geldin Aachen'a. E, nasıl buldun Almanya'yı, Aachen şehrini?
Vallahi Almanya'ya çok geldim de Aachen'a ilk defa geliyorum. Ama buralara yakın yerlere hep geldim. Düsseldorf'a, Köln'e, işte Duisburg'a. Ee, Almanya benim ikinci vatanım gibi oldu. Yani son on seneden beri bayağı geliyorum. Ee, seviyorum tabii buradaki sevenlerimizle, okurlarımızla, seyircilerimizle bir araya gelmek, sohbet etmek artık bir aile gibi olduk. Ne zaman geliyorsun, ne zaman geliyorsun diye soruyorlar sürekli. Keyifli. Burada gerçekten şunu hissediyorum. Neresinde olursam olayım bu ülkenin hiçbir zaman aç kalmayacağımı, hiçbir zaman efendime söyleyeyim kalmaya ihtiyaç duyacağım bir yerin olmadığını ve hep bulabileceğimi biliyorum. Çünkü tüm kapılar açık. E, misafirperverliği için buradaki dostlarıma çok teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun. Buraya geldiğinizde hiç yabancılık çekmiyorsunuzdur. Yeni kitabınız için başarılar diliyoruz. E, Mucizeler Kendini e, Sevmekle Başlar diye kitabınız. E, onunla alakalı ne anlatmak istersiniz?
on gün oldu çıkalı. E, benim on gün önce çıkan onuncu kitabım bu bu arada. Böyle bir güzelliği var. Gurur duyduğum bir kitap oldu. Bu önemli bir cümle. Bir yazarım kitabımla gurur duydum diyebilmesi gerçekten önemli. Ee, ben hissettiğimi yazıyorum ve hissettirmek istediğimi samimiyetle kurgulayıp okurlarımla buluşturuyorum. O da zaten okura geçiyor. Bu kitap şunu anlatıyor aslında. Herkese koşmaktan kendine yetemeyen insanların, kendine yabancılaşan ve kendini unutan insanların aslında kendini sevmekle tekrar kendine dönebileceğini anlatıyor. Çünkü gerçekten mucizeler kendini sevmekle başlıyor. Güzel bir kitap oldu.
Çok güzel. Bir imzanızı almadan da gitmeyeceğiz inşallah. Diğer e, kitaplarınız da tabii çok güzel. Kaç senedir e, yazarlıkla uğraşıyorsunuz?
Ee, benim on beşinci yılım profesyonel anlamda. Daha önce yazmış olduğum tiyatro oyunları var on kitabın dışında. Ee, uzun metraj sinema filmi var. Zaten oyuncu olduğum için de benim kitaplarımın şöyle bir farklılığı var. Ben sinematografi bilgisiyle yazıyorum kitapları. Bu ne demek? Bu şu demek. Aslında siz bir kitap okumuyorsunuz, bir film seyrediyorsunuz benim kitaplarımda. Bana her zaman şu soruyu da sordular. Murat Bey siz oyuncusunuz, neden yazıyorsunuz diye. Ben de onlara hep şu cevabı verdim. Ben insanlara anlatmaya çalıştım, anlamadılar. Ben de yazdım diyorum. Çünkü yazmak aslında tek başına isyan etmek gibi bir şey. Yazmak çok değerli bir şey. Herkese de buradan öneririm. Yazsınlar. Kim ne der, ne, ne düşünür diye düşünmesinler. Yazmak terapidir. Yazın.
O yüzden biz de okumamız lazım. Değil mi?
Evet, yani özellikle Avrupa'da yaşayan e, dostlarım için şunu söyleyebilirim. Maalesef biraz Türk kitaplarına karşı mesafeliler. O da Türkçelerine çok güvenmedikleri için. E, ama bu Türkçeyi nasıl geliştireceğiz? Okuyarak geliştireceğiz. O yüzden şu kitapları bir raflardan indirelim artık. Biraz elimize alalım.
E, en son sizi Kızılcık Şerbet'te izledik. E, peki yeni projeleriniz var mı?
Şimdi benim devam eden üç tane tiyatro oyunum var.
Şu an oynadığım. Ee, onun dışında konferanslarım, imza günlerim var. Şu an dizi için zamanım yok. Yeni teklifler var. Tabii Kızılcık Şerbeti'nde e, çok önemli bir proje. E, şu an Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Ve rekorlar kıran da bir dizi. Bir kırk bölüm orada yer aldım. Oradaki e, rolle ben ödül de aldım. Şu an teklifler var. Yeni sezona bir şey yapacağım. Biraz ara verdim ama yeni sezonda ekranlarda olacağız. Onu söyleyeyim.
Oo, çok güzel. Demek daha gizli projeler e, bekliyor bizi. E, seçebilseniz oyunculuk mu, yazarlık mı? Hangisini seçerdiniz?
Ben bu soruya şöyle cevap veriyorum. Annen mi baban mı? <laughs>
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Bu <laughs> cevapla mutluyuz. Hayvanları çok sevdiğiniz e, diye duyduk. E, köpeğiniz de var. E, bununla alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya evet, e, benim hassas noktam hayvanlar. E, çok seviyorum. E, onlar bize Allah'ın emaneti diye düşünüyorum. Ben bir köpek sahibi değilim, ben bir köpeğin insanıyım. Yani o benim yoldaşım. Bir de kedim vardı. E, maalesef onu bir ay önce kaybettim. on dört yıllık bir e, böyle birbirimize yoldaşlık etmiştik. Güzel e, zamanımız geçti. Tek mutlu olduğum nokta zaten mutlu bir hayat sürmesiydi. Ama ben onu öldü olarak kabul etmiyorum. Yolculuğuna o devam ediyor. Sadece bu dünyaya ara verdi. Ben de onu yaşatabilmek için yeni kitabımda, çünkü bu kitabı yazarken vefat etti. Onu buraya koydum ve içeride Ayraç'ta burada var kendisi. Hayvanları sevin. Buradan söyleyeyim, kameraya konuşayım. Hayvanları sevin. Onlar Allah'ın sessiz kulları ve emanetleri bize.
Biz de onlara iyi sahip çıkmamız lazım. Çok sağ olun. Peki bu en yeni kitabınıza bir e, imza almadan gitmeyeceğiz dedik. Onu da alalım. Çok teşekkür ederiz. Hem yazarlığınız hem oyunculuk kariyeriniz için başarılar diliyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. İyi eğlenceler. Sağ olun.
Ve dışarılarda yemek için standlar bulabiliyoruz. Şimdi Sergen'in yanındayız. E, Lina Grill diye arabası var. Burada da yemekler satışa sunuyor. Sergen merhaba, hoş geldin festivale.
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Bugün ne satışlar var?
Bugün bakfish var, falafel taşımız var, Pommes mit Nuggets, belli başlı şeyler satabiliyoruz. Ama da e, biz Trödelmarkt'lara da çıkıyoruz. Orada da yerimiz var. Ve arkamda görmüş olduğunuz menünün hepsini orada bulabilirsiniz. Mercimek çorbası, tost, köftemiz var. Çok e, gerçekten lezzetli. Ev yapımı. Ondan sonra lahmacunumuz var, tantunimiz var, hot dog, Geflügel kolu. Yani bu tür çeşitlerimiz var.
Evet. Yani festival dışı e, bit pazarlarında bulabilirler sizi.
Şu an için evet, sadece bit pazarlarındayız. Bir görüştüğümüz birkaç yer var. Bulunca inşallah fest bir yerimiz olacak ve haftanın altı yedi günü yardımcı olabileceğiz.
Şu anda sırf Aachen ve çevresindesiniz değil mi?
Evet, Aachen'ın içindeyiz şu an.
Tamam. Sizi nerede bulabilirler? Bir web siteniz var mı reklam yaptığınız?
Ee, Instagram'da sayfamız var. Ayrıyeten e, özel günlerinize de bizi çağırabilirsiniz. Severek size eşlik edebiliriz. Yani böyle diyebilirim.
Yani düğün dernek gibi oraya gelip servis yapabiliyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle. Size her şekilde yardımcı olmaya çalışırız.
Çok güzel. Her şey için teşekkürler o zaman. İyi satışlar.
Abi hoş geldiniz, buyurun.
Dışarıda şu an e, kokoreç ustamıza geldik. Şu an bir şeyler hazırlıyor. Bakalım neler yapıyor.
Ay maşallah, derya kuzuları bunlar, derya kuzuları, buyurun.
Merhaba ustam, ben Abdullah. Memnun oldum.
Abdullah Bey merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsun sen burada?
Sokak lezzetlerinin en başta koşanlarından trend olan kokoreç yapıyorum efendim. Türkiye'nin İzmir'de meşhur olduğu, aslında Aydın'da ve İz- e, Aydın'da ve Denizli, Isparta taraflarında çok yenildiği bir e, sokak lezzetidir. E, yapmasını bilen hakiki kuzu kokoreçi gerçekten bir kere yiyen damara kana girdiği zaman Adamı yatakta uyutmayan, ille bir kokoreç yiyelim dedirten bir tat.
<laughs> Çok iyi. Siz nerede satış yapıyorsunuz festival dışı?
Bizim ana bayiliğimiz e, Belçika'da, Gent'te ama e, diğer bir bayiliğimiz buraya yakın, en yakın Stuttgart. E, Feuerbach'tayız. Her zaman bekleriz. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bu taraflara gelebiliriz diye düşünüyorum. Burada bir eksiklik varsa gideririz.
Evet abi, bekliyoruz dört gözle.
Bizimki ticaretten daha çok halka hizmet. Halkın çocuğuyuz biz.
Çok iyi. Ee, peki satışlar bugün nasıl gidiyor?
Şu anda sakin. İnşallah birazdan başlar. Siz de görürsünüz yani kokoreç sevenler, sevdalılar e, kuyruğa dizilmeye başlar diye düşünüyoruz. Bu arada Deniz Mamul olarak Türkiye'nin en iyi lezzet tatlarından midye de veriyoruz. Eğer gerçekten böyle değişik bir tat, lezzet almak isteyenleri buraya, şu anda Aachen'da kokoreç yiyemiyoruz diyenleri özellikle bu festivale bekliyoruz. Buradayız. Sabaha kadar, siz gelene kadar buradayız.
Abimizi duydunuz. Siz de bu kokoreçin e, lezzet almak isterseniz buyurun gelin. E, festival daha kaç gün sürüyor?
Festival pazartesi güne kadar burada. Pazartesi akşama kadar e, sürüyor e, diye tahmin ediyorum. Ve e, değişik Demet Akalın, İdo Tatlıses gibi e, tanıdık sanatçılar da burada akşam konser veriyorlar diye düşünüyorum. E, o yüzden bugün akşam çok dolu geçeceğini ümit ediyoruz. Kokoreçlerimiz de burada hazır, görüyorsunuz.
Çok güzel.
Orada e, mangalda da pişiyor, hazırlanıyor.
Ee, abi açıkçası çoğu insan biraz ürküyor kokoreç yemeye. Bu insanlara ne demek istersiniz?
Ee, vallahi ben hak veriyorum bu insanlara. Çünkü e, hakiki kokoreç kuzudan olur. Çoğu koyun kullanıyor maliyetten kaçmak için. Ya da dana e, bağırsağından yapılıyor. Aslında kokoreç kuzunun en değerli bademlik veya halk dilinde uykuluk dediğimiz boğazla göğüs kafesi arasında çıkan yüz yüz elli gramı geçmeyen delikateze dedikleri, gerçekten kasaptan bile satın alamayacağınız etin bağırsakla sarılmasından meydana geliyor. Bu lezzetten kendinizi mahrum bırakmayın diyorum ama her yerde de yemeyin, tavsiye etmiyorum. Çünkü bu senin biraz önce bahsettiğin olay, koyun kullandıkları zaman kokuyor, mide bulandırıyor. Dana kullandıkları zaman da baharatı basıyorlar, kokoreç tadı almıyorsunuz. O yüzden bilmediğiniz yerde yemeyin diyorum. Ee, çünkü yapması da meşakkatli bir iş. Ee, yemesinde yani o yüzden kokoreç sevdalıları diyorum bak. Kokoreç bağımlılarından geçtik yani, orayı açtık. Sevdalıları diyorum. Bu tadı bilen kişi her zaman nerede olursak olalım çıkar gelir.
Bize bir şeyler yapabilecek mi?
Oo, ayıp ettin. Ayıp ettin. O iş bizde. O iş bizde.
Abimiz şimdi bize kokoreç hazırlayacak. Bakalım nasıl oluyormuş.
Gördüğünüz gibi derya kuzuları bunlar efendim. Derya kuzuları. Yiyen bir pişman, yemeyen bin pişman.
Gördüğünüz gibi ocağımızın altında açıyoruz.
Bunu önceden hazırlaması çok uzun sürüyor mu?
Bunu önceden hazırlaması biraz uzun sürüyor. iki saat, e, en az iki saat pişmesi alıyor gördüğünüz gibi. iki saat oldu biz takalı. E, hazırlandıktan sonra böyle dilim dilim yapıyoruz. Kimisi İzmir usulü istediği zaman İzmir usulünde bunu dörde bölüyoruz. E, piştikten sonra ekmek arası hazırlaması fazla uzun sürmüyor arkadaşlar. Biberli domatesli olsun.
Aynen.
Merak eden arkadaşlar da isteyebilir. Bir yarım alalım abi. Çek abi. Acı atıyorum abi. Bir yarım da abim istedi gördünüz. Çekiyor arkadaşlar, çekiyor. Bunun kokusu, lezzeti bir ayrı. Buralara kadar gelmişiz. Sizi uçak biletinden kurtarıyoruz. Türkiye'ye gidip de İzmir'de kokoreç yemenin aynı tadını burada da yaşatıyoruz. Konser bahane, maksat muhabbet, gönül ister sohbet. Evet abiler.
Oh, mis gibi.
Abi görüntüye bak, görüntüye bak. Derya kuzuları, ay maşallah. Abi bu görüntüyü yiyip de buraya gelmeyen olur mu sence?
Olamaz, imkansız bence.
Bence de imkansız gibi yani.
Peki seni nerede bulabilirler? Ee, Insta web siten var mı?
Instagram Sarem İmbiz, Çılgın Kokoreççi Mevlüt Usta. Herkes biliyor. Bilmeyenler utansın diyorum. <laughs>
<laughs> Abimizi duydunuz. Sarem İmbiz diye abimizi takibe alabilirsiniz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu lezzeti de unutmayacaksınız. Yerken dikkat edelim. Parmaklar lazım. Parmaklar yerinde dursun.
Acı atıyorum abi. Abi deli acıdır yalnız. Fazla atmıyorum.
Abimizin yaptığı kokoreçi şimdi bir misafir hediye ettik. Bakalım e, nasıl bulacak. İyi, iyi çiğne, iyi çiğne.
Oh! Ver coşkuyu.
Aynı Türkiye'deki gibi abi. Kendimi Türkiye'de hissettim.
Türkiye'deki gibi diyorsun.
Aynen abi.
Abla sen özlemişsindir. Sana bir kokoreç yapayım mı be?
Abi duydun mu? Aynı Türkiye'deki gibi diyor.
Aksini duysaydım zaten toplar giderdim burayı, biliyor musun? Beş dakika durmazdım yani.
Her şey için sağ ol o zaman abi. İyi satışlar dileriz.
Ayağınıza sağlık gençler. Ben teşekkür ederim. Her zaman bekleriz. Sizin gibi gençlere ihtiyacımız var. Yoksa bizim reklamımızı kim yapacak kardeş? Kim yapacak?
Duydunuz abimizi. Ona göre Stuttgart'a gelirseniz mutlaka ziyarete uğrayın. Sana da afiyet olsun.
Teşekkür ederim.